Mehmet'i. Bir şey mi oldu?
İsabella. Daha ne kadar kalacak burada?
Bilmiyorum. Neden sordunuz?
Hoşlanmadım bu geceki halinden. Size nasıl böyle yakın davranır?
Beni kıskanmanız hoşuma gitti. Lakin endişenizi anlamadım. Yoksa size olan aşkımdan kuşkunuz mu var?
Asla. Size güveniyorum. Hem de çok. Fakat o kadınla aynı çatı altında kalmaktan da hoşlanmıyorum.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, bütün gece gözüme uyku girmedi. Beni rahatsız eden bir konu var. Dayanamıyorum. Söylemem lazım.
Ne oldu, nedir seni bu kadar telaşlandıran şey?
Kızma ne olur. Hatice Sultan'ın iyiliği için söylüyorum. Üzülmesini istemem.
Hürrem? Ne diyeceksen de?
Tamam. Duydum ki İbrahim Paşa prensesle pek bir samimi olmuş. Her gece sabahlara kadar İtalyanca muhabbet ediyorlarmış.
Ne demek istiyorsun?
Siz de gördünüz dün gece yemekte. Hatice Sultan Isabella'nın orada olmasından bir hayli rahatsız. Aralarında bir şey olduğunu düşünse hakkı var. Malum, ateşle barut yan yana.
Çok isabetli bir karar verdin.
Ne kararı?
Hatice Sultan Isabella gittiği için çok memnunmuş.
Hatice'm fazlasıyla evhamlı. İçi rahat etsin diye gönderdim. Ayrıca benim İbrahim'e olan güvenim tamdır. Ve kardeşime olan sadakatimden de kuşkum yoktur.
Benim de yok. Bilhassa sana olan sadakatinden. Bu gece kollarında uyumak istiyorum.
Sen içeri geç Hürrem. Ben birazdan gelirim.
Tamam. Bekliyorum.
Hürrem? Bir şey mi oldu?
Hiç. Seni bekliyordum.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşın.
Hadi hadi siz de gelin.